Değerli arkadaşlar, ürün detay adı formülüne geldiğimizde çift tıklıyoruz. Böyle bir formumuz açılıyor. Burada da yine formüller ürün grubuna göre verilebilmekte. Burada semboller var. En boy yükseklikle satılan ürünler varsa ona en boy verebilirsiniz. Bu tarz detayları görüyoruz. Öncelikle zihnimizde ismi kuruyoruz. Önce ne gelsin? Marka gelsin. İsimler arasında boşluk olsun. Bu sembollere bastığımızda sağ küçük bir ok tuşu var. Buraya bastığımızda sağ tarafa formül alanına buraya aldı. Başka ne alabiliriz? Güzel bir ismi olsun. Ürün grubunu en sona alacağız. Ürün alt grubunu alabiliriz ve bir de kalıp var. Kalıbımızı da ürün grubunun önüne alabiliriz. Burada yine alt grubunu alıyoruz. Alt grubu ürünün malzemesi oluyordu biliyorsunuz. Öyle tanımlamıştık. Ürün alt grubunu aldık. Yine boşluk koyduk. Kalıbımızı koyduk. Her isimden sonra bir boşluk koyarsak iyi olur. Beden koyabiliriz. Bir de tema koyarız. Siyah, 46 beden, takım elbise. Şu anda ismimiz bu oldu ama boşlukları vermeyi unuttuk. Onun için bunları siliyoruz. Her birinin arasına bir boşluk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Beden koyduk. Boşluğumuzu koyuyoruz ve ürün grubumuzu koyuyoruz. Şimdi okuyalım. Wiser Poliviskon Klasik siyah 42 beden takım elbise. Diğer ürün türlerine de burada kopyalayabiliriz. Diğer ürün türlerinde de aynı formül geçerli olsun.